Ben değildim. Bir akşamüstüydü. Pencereden bakıyordun sokağa. Ağır ağır yollara inen karanlığa bakıyordun sevdiğim. Bana benzeyen bir için önünden. Kalbim başladı hızlı hızlı çarpmaya. O geçen ben değildim aslında. Bir gece yatağımda uyuyordun. Uyanıverdin birden sessiz dünyaya. Bir rüyanın parçasıydı gözlerini açan ve karanlıklar içindeydi ondan açan. Seni gören, seni gören ben değildim aslında. Ben çok uzaktayım o zaman. Gözlerin kavuştu ağlamaya. Sebepsiz, sebepsiz ağlamaya. Artık beni düşünmeye başladığından bıraktın kendini aşk içinde yaşamaya. Bunu bilen ben değildim aslında. Ben değildim. Bir kitap okuyordum dalgın dalgın. İçinde insanlar seviyor ya da ölüyorlardı. Genç bir adamı öldürdüler romanda. Korktun, bütün yiğinle ağlamaya başladın aslında. O ölen ben değildim aslında. Gözlerini kapattığında aklına geliyordum sevdiğim, biliyorum. Gece karanlığı bastığında aklına geliyordum sevdiğim. Sevmek aslında böyle değil. Yanındayken yaşamak gerekiyor. Yanındayken yaşamak. Ne zormuş dayanmak biliyor musun yokluğuna? Akşamları çekilip için için ağlamak bir kenarda. Hatırlamak gözlerini, dalgın dalgın sevdalı. Özlemek sonra gelir aklına. Ansızın çarpar kalbin, bir bir vapur düdük çalsa.
Sanırsın ki geleceksin her zamanki gibi. Gözlerin duygularını ne kadar saklasa taşacak ellerinden alabildiğine sevgi. Hep bu aldatmaca kahreder beni. Bu yokluk anılarımın bir nefes gibi alıp verişi gibi. Sonra apansız üstüme çöken o yorgunluk var ya, özlemek bir ömrün ağır ağır eriyişi aslında. Karışması akıp giden zamana, her şeyin susun anılarım susun beni kahretmedin deyişin.